Yorumlardan birinde arkadaşınız demiş ki hocam kimya Temmuz'da bitmeyecek gibi Ağustos'a 1-2 hafta sarksa olur mu? Olmaz. Bitireceksiniz. Öyle bir şey yok. Bak, derinlemesine çalışmadığınız sürece bu dersin bitmemesi için hiçbir sebep yok. Gerekiyorsa akşam mesaisi yapacaksınız. Kendinizi bir özel bir şirkette çalışan bir insan olarak düşünün ya. Ha, bir işin bitmesi gerekiyorsa o işi bitirmek için mesaiye kalmıyor mu insanlar? Siz de kalacaksınız. Hava çok sıcak. Birileri işte bu sıcakta çalışacak. O birileri de seneye bu zamanlar geldiğinde ya hocam harbiden ben çok çalıştım. Elimden geleni yaptım, içim rahat diyebilecek. Ve bunu söyleyen bir sürü arkadaşınız var. Gurur duyuyorum. Ben elimden geleni yaptım. Bu zaten arkadaşlar biz bu işin sonucundan değil sürecinden sorumluyuz. Çalışmak bizim boynumuzun borcu değil mi? Evet. O zaman bunu yapacağız arkadaşlar.
Bıraktım kendimi, hayattan bir şey beklemeyi. Belki de bu son vedadır çocukluğa. Zamanla hayallerim teker teker solup gider. Tekrar açsa çiçekler gibi renk katsa. Ne zaman biter söyleyin, bu bir garip melankoli. Akıllarda tek soru, her şey güzel olacak değil mi? Mevsimsel dedi birkaç kişi, havalardandır belki. Haziran'da geldi geçti ama bu Temmuz hava kapalı. Bir anda değiştim, ayakta tek duran bendim. Aynı değil, hiçbir şeyin geri dönüşü yok. Bu sorular, bu fırtına ne zaman iner acaba? Belki de yordu bu eski şehir.